Kaç aylık bu kuzu?
Bir, bir aylık.
Bir aylık.
Bir ay. Gel bakayım. Sen nereye geldin? Kim gelmiş? Kim ne güldü seni?
Bu kuzu nereden geldi? İlk önce bir hayvan sevgimiz var. Ee, mevcut e, bulunduğum yerde e, birçok hayvanlarım var. E, hayvanlarla yaşamayı çok seviyorum. E, onlarla ilgilenmek bana çok güzel, iyi geliyor. E, bu kuzu da e, bir arkadaşımızın sözü vardı eşime. E, o sebeple geldi ve hayatımıza girdi. Çok mutluyuz. Ne gerekiyorsa yapılıyor yani. Ne gerekiyorsa yapılıyor. Altı açılıyor. Ondan sonra sütü veriliyor.
Ayrılmaz benden. Yatar akşamları benden. Ben de buna elimden gelen her şeyi yaparım. Sütü alır gelirim. İnek sütü içer bu. Anası olmadığı için götürüp getirir. Arabayla gezmeyi sever. Gezdiririm. E, akşamları bu bende yattığı için şimdi hemen mesela karnı acıkır sabaha karşı bir kalkar böyle, ben de kalkarım. Sütünü veririm. Tekrar gelir oraya yatağın yanına. Yatalım der. Yine beraber yatarız.
Hadi koş bakayım. Hadi koş.
Dişleri kaşınıyor ya. Yediğinden değil o. Yeme bırak da şey yapsın.